Evet arkadaşlar, bugün de size bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Gelin hep birlikte göreceğiz. Bunu yapan ustanın gözü kör olmuş ama ustada hata yok. Bu hata kimin biliyorum arkadaşlar? Bu hata ustanın hatası değil. Bu hata araç sahibine aittir abi. Araç sahibi olmayan bir kaputu malzemeyi ustaya düzelttiriyorsa düzeltme budur işte. Hani biz diyoruz ya bu kaput değişecek, bu çamurluk değişecek kardeş, bu olmaz. Abi neyi var düzeltiyor ya, ha biz böyle düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil işte arkadaşlar. Bakın bakın, gelin. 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 Bunlar iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil. Macunla araba olmaz kardeş. Eğer malzeme alacak paran yoksa arabaya binme kardeşim, dolmuşa bin. Otobüse bin. Yaya git. Şuna bak ya. Şuraya bak ya. Bak. Görüyor musun? Ya. Ustanın hatası yok abi. Ustaya kızmayın. Bunları yaptıran araç sahibidir, araç. Anladın mı arkadaşlar? Usta böyle macunu buraya çekmez. Macun çünkü parayla alıyor, bedava almıyor. Şuna bakın ya. Şuna bak arkadaş. Görüyorsun değil mi? Adamın kafasına geçse kafasını kırar, kafasını. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya. Olmayan bir malzemeyi ustaya düzelttirirsen usta da böyle macun çeker. Ondan sonra vay falanca usta nasıl işçilik yapmış. Ben hiçbir zaman ustaya kızmam abi. Hiçbir zaman kızmam. Malzeme alacak kadar paran yoksa o arabaya binme kardeşim. Yapılacak iş var, yapılmayacak iş var. Bu kabunun hakkı normalde değişmesi lazım. Bak yine bir kaza yapmış. Kabuğu değiştir diyoruz. Değiştirmiyor bak. Burada kabahat benim mi kabahatim mi? Macun üstüne ben de macun çekeceğim. Niye? Bu macun kalınlığı doldurmak için buraya tekrar bu kadar macun çekeceğim. Yarın adam da bana küfür edecek. Küfür eden adamın da ben arkasından öperim. Burada hiçbir zaman ustanın hatası yok arkadaşlar. Biz burada sıfır malzeme alıp da bak bak şuraya bakın, çatlamış, paslanmış buralar arkadaşlar. Abi haftaya görüşelim, olur mu? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pasa bak. Bunlar hep araç sahibine aittir, araç sahibine. Usta böyle macun çekmek istemez. Usta yapacağı iş tatlı kazalar olur. Mesela böyle bir tatlı kaza olur. Bu kabut düzeltirsin ama bu kabut böyle yarıya kadar girdiyse bu kabut değişmesi lazım. Ama yok abi diyor, kabut iki bin lira üç bin lira diyor. Ne olur abi diyor, param yok diyor. La param yok, arabaya binme arkadaşım ya. Allah Allah, yavaş git, kaza yapma.
Ağlamayın abi, ağlamayın ya. Şuna bak ya, yazık günah ya. Arabaya yazık ya. Arabanın anasını ağlatan biziz arkadaşlar. İnsanoğlu ya. Git çıkma kabut bak. Çıkma malzemeye bak. Bu çatlar çünkü çatlar. Niye? Alttan motor sıcaklığı. Üstte de güneşin sıcaklığı. Aa, böyle çatlar. Ondan sonra usta vay burayı nasıl boyadın? Üç gün sonra, altı ay sonra benim burası kabut çatladı. Çatlar abi. Arkadaşlar macuna kimse garanti vermez. Hiç kimse garanti vermez. Bir normal kontrol macun çekmek var. Bir de böyle macun çekmek. Bu macuna kimse garanti vermez. Şu macunun kalınlığına bir bakın ya. Gelin de bir bakın ya. Şuna bak ya. üç santim macun kalınlığı var. Bu işlerin garantisi olmaz. Bak bu işlerin garantisi olmaz. üç milim mi dört milim mi kalınlığında var ya. Macun var ya. Yazık günah ya. Ustanın yaptığı emeğe yazık ya, emeğe. Usta buna uğraşıyor ya, ona yazık ya. Saygılar kardeşim, görüşürüz. Alımcı Oto farkıyla takipte kalın. Bam bama devam.